Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Keloğlan müziği çalacağız. Bir kere çalıp videoyu bitireceğim.
Niye bu kadar kısa yapacağız?
Kanka ben bu oyunun şeylerini kısa çekiyorum, bu oyunun videolarını.
Çok kısa oluyor, kimse izlemez ki.
Yani kanka bizim amacımız izlemek değil ki o videoda. Yani çekip öyle illa 100 izleyin diye bağıracağız mı?
Kısa olursa izlemezler. Kaç kere çalacak?
Bir kere falan çalayım bu. 40 saniye oldu zaten daha. Yeni başladım. Arkadaşlar arkadaşım da yanında. Çoktandır video çekmiyordum bu arada. 11 gündür falan video çekmiyorum.
Gol yedik. Bekle bekle ben de.
Bari video bir dakika olsun.
Bir dakika çok az ya.
Oğlum sonra yükleyemiyorum ki ben.
Çok fazla oğlum bu.
Arkadaşlar ben bu arada iyi pizza güzel pizzada şey aldım. Gelip
Kanka çektiğim videoları silsene. YouTube'dan değil ama galeriden.
kanka kalıcı olarak silinir diyor. Yani YouTube'dan da gidersen olacak.
Ben de gitmedi.
Kalıcı olarak silinirse.
Ben de gitmedi.
E tamam, farklı ki şeylerimiz, markalarımız. Bitireyim bence ya. Oğlum bak neredeyse 2 dakika olmak üzere.
Çok az.
Kanka zaten bu oyunun videolarını ben kısa çekiyorum. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bugün Keloğlan müziği çaldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.